Kıymetli gençler merhabalar. Bugün ayın dokuzu, dokuz Haziran iki bin yirmi dört. Y K S sürecinin ikinci basamağı olan A Y T sınavından çıktık. Ee, ben şimdi video çektim az önce ama maalesef sesle alakalı bir problem olmuş. İkinci defa çekiyorum. Şu an gene aracın içindeyim çünkü Balıkesir Üniversitesi Çağış Kampüsü'ndeyiz. Maalesef burası çok rüzgar alıyor, açık alan. Ee, dolayısıyla arabanın içindeyim. Ee, dolayısıyla biraz ortam kasvetli, o yüzden kusuruma bakmayın. E, araç çalışır vaziyette, klima da açık çünkü çok sıcak. Sıcak olunca da gimbal biraz e, sapıtıyor. O yüzden onunla alakalı da sesle alakalı bir e, uğuldama falan olursa ondan dolayı da sizden özür diliyorum. Ve e, sınavla alakalı yorumlara başlıyoruz. A Y T'yi noktaladık. Öncelikli olarak geçmiş olsun. E, ümidimiz o ki aklınızdaki, fikrinizdeki, gönlünüzdeki, kalbinizdeki neyse nokta nokta bölümü, üniversiteyi, ili kazanırsınız. Oraya kavuşursunuz. Hayalleriniz gerçek olur diyelim. Bir, iki. Şimdi kırk adet matematik sorusuyla muhatap olduk. otuz bir e, matematik, dokuz geometri olacak şekilde. Gene şöyle bir e, sonuç e, çıktı karşımıza. Bunu net olarak söyleyebiliriz. E, matematik soruları e, çok ağır, aman aman böyle çok e, örseleyici, e, uzun uğraşlar isteyen veya çok böyle seçici, çok uçan kaçan sorulardan oluşmuyordu. Ama geometri soruları düne nazaran e, böyle bir tık daha kaliteliydi, bir tık daha güzeldi, bir tık daha başarılıydı diyebilirim. E, şimdi benim sınavda e, aldığım notlar, sınavla alakalı söyleyeceğim şeyler, bir faktöriyel sorusu vardı. Onu çok beğendim. Yani standart bir soru belki ama e, gayet başarılıydı. Başarılıydı. Zaten sınavın o ilk on beş yirmi sorusu dediğimiz e, genel sorular, yani T Y T'de sorulabilecek sorular veya A Y T'nin o ilk konuları genel itibariyle çözülebilir sorulardan oluşuyordu. Bir mantık sorusu vardı kümelerle ilişkilendirilen, onu da beğendim. Gayet başarılı bir soruydu. İkinci dereceden denklem sorusu yine nispeten güzel bir soruydu. İki adet denklem verilip e, kökler toplamıyla kökler çarpımının arasındaki farkın bir olduğu, buna göre A'yı B'yi bulup e, yeni denklemi bulmamızı istiyordu. Bir logaritma sorusu vardı abi, onu çok beğendim. Çok başarılı buldum. E, aritmetik dizi oluşturduğunu söylediği bir logaritma sorusu vardı. Gayet başarılıydı bence. İki olasılık sorumuz var. İkisi de gayet tatlı, yerinde yapılabilir sorulardı. Yani aklınızda bulunan o olasılıkla alakalı e, işte karabasan düşüncelerinden aslında uzak durmamız gerektiğini çok net olarak gösterdi. Çünkü Ö S Y M olasılık anlamında bizi aslında çok çok aman aman çılgınca zorlamıyor. E, binom sorusu vardı. Gayet güzel, standartların biraz dışında. E, sabit terimin altmış olması için gerekenin ne olmasını önceden sezip ona göre işlemi oturtmanız gereken bir soru vardı. Gayet başarılıydı. E, bunun dışında e, matematik sorularının en belirgin, e, en bence e, tatlı e, olan konu kısmı abi trigonometriydi. Trigonometri soruları gayet başarılıydı. beş trigonometri sorusunun üçü hemen hemen herkes tarafından yapılabilir. Bir trigonometrik denklem sorusu vardı ki oradaki Çarpanlara ayırma kısmı belki biraz problemli olabilir. Çünkü kök ikili bir katsayı vardı. Belki orada çarpanlara ayırma noktasında sıkıntı yaşadıysanız o soru biraz sizi üzmüş olabilir. Bir de trigonometrik şekil sorusu vardı ki abi onu da gayet beğendim. Çünkü genelde trigonometrik özdeşlikleri anlatırken iki tane tahtaya özdeşlik yazarım. bir artı tanjant kare eşittir sekant kare ve bir artı kotanjant kare eşittir kosekant kare. Bu ikisini yazarım ve yazdıktan sonra dedim ki bak bu iki özdeşliği unutacaksın hacı. E, şekilli sorularda e, Ö S Y M son dönemde birkaç kere de bunu kullandı. Onu bilen, e, güzel kullanan arkadaşın o şekilli soruda e, çok fazla uğraşmayacağını net olarak söyleyebilirim. E, bunun dışında ne vardı abi? <clears throat> E, trigonometri sorularını noktaladıktan sonra otuz bir tane soru vardı. Bendeki otuz birinci soru son trigonometri sorusuydu. Trigonometri soruları ardışıktı. E, sonrasında dokuz tane geometri soruları vardı ki geometri soruları düne nazaran daha e, böyle belirgin, tatlı, daha hoş, e, bir tık daha böyle abi ben geometri sorusuyum bak A Y T sınavındasın dedirten sorulardı. E, dünkü sorulara nazaran bugünkü geometri sorularını beğendim. dokuzunu da beğendim diyebilirim. E, ne vardı geometride? Mesela bir pizza sorusu vardı. Alan oranıyla alakalı güzel bir şey vermiş. iki nokta dört gibi kötü bir alan oranı vermiş ama gayet güzel bir soruydu. Belki canınızı da pizza çektirmiş olabilir. E, bir üçgende açıkenar sorusu vardı. Yükseklikle alakalı kaç olabilir diye. E, o soru da gayet yerinde, tatlı, hoş bir soruydu. Ardından bir tablo sorusu vardı ki standartların biraz dışında bir çember yayı oluşturup e, tabloyu asıyor. yüz yirmi derecelik ve o çemberin yayını tekrar bükerek bir e, yarım e, çember yapıp tekrar tabloyu asıyor. sekiz santim yükseklik farkı falan diyor. O da gayet yeterince güzel, tatlı bir soruydu. <clears throat> Başka ne varmış burada? Sonra analitik sorular var. Analitik sorularını yeterince başarılı buldum. Ee, üçgenin alanı vardı mesela. üç e, doğruyu kesiştirerek üçgen alan formülü, özür, üçgenin alanını oluşturup e, o oluşan üçgen alanı soruyordu. Orada iki doğrunun birbirine dik olduğunu görmeniz e, soru çözümü için yeterliydi. Ve belki de analitikte en sevdiğim soru e, bir e, doğru verilmiş. E, eğimi eksi üç bölü iki olan yanlış hatırlamıyorsam. X Y eksenleriyle oluşturduğu kapalı bölgede, yani üçgensel bölgede iki tane kare var. Birer köşeleri ortak. Kırmızı renkli olanın bir kenar uzunluğunu soruyor. E, kenar uzunluğu da yanlış hatırlamıyorsam on sekiz bölü on dokuz gibi biraz tatsız bir değer çıkıyordu ama o soru da gayet güzel yerindeydi. Başarılı buldum onu. Şimdi e, analitikte e, üçgenin ağırlık merkeziyle alakalı bir soru sormuş. Üçgenin ağırlık merkeziyle alakalı nasıl bir soru sorabilirsin dersin belki ama gayet başarılı yerinde bir soruydu. Onu da çok beğendim. Yani oradaki tatlılığı gören adam hemen on iki, on altı, yirmiyi yapıştırmıştır.
Katı cisim sorusu gene iyiydi. Çember analizi sorusunu da beğendim. Abi soruda neredeyse e, veri, hiçbir veri yok kıvamında. Ama ne bizim o çemberin standart denklemi ne de genel denklemiyle çok fazla uğraştırmadan şekil çizince eğer güzel oturtabilirsen yapıştırıp geçebileceğin bir soruydu. Ne diyeceğiz? O zaman geçmiş olsun aga. Aynen. Fenle alakalı çok net bir şeyler söyleyemiyorum. Çünkü e, bu sene hiç e, neredeyse hiç çalışmadan e, girdiğim bir sınav olduğu için daha önceki senelerde çünkü hiç olmazsa geçmiş yıl sorularını çözerdim veya bir iki konuya bakardım falan. Bu sene hiç yapamadım. Fen soruları dolayısıyla benim için çok e, yorum yapabileceğim bir şey değildi. Yine fizik altyapısından dolayı birkaç fizik sorusunu yapıştırdık ama e, böyle mekanik kısmını, ama gerisinde pek bir şey yoktu. E, yani zannımca e, fen biraz belirleyici olacak sayısal öğrencisi için. Gene hakeza edebiyat sorularında da böyle e, genel kültürle yapılabilecek veya işte e, kitap okumuş olmanın verdiği şeyle yapılabilecek bir e, soru maalesef az sayıdaydı. Daha önceki girdiğim senelere nazaran, en azından benim için. Yani zannımca sayısal öğrencileri e, fen biraz e, sıralayacak. E, eşit ağırlık öğrencileri de edebiyat biraz sıralayacak gibi görünüyor. Çünkü otuz bir matematik sorusunun neredeyse tamamı e, dünkü T Y T'deki sorular gibiydi. Yani sınav ayarındaydı. Böyle çok e, absürt soru yoktu. Çok aman aman çok kolay soru yoktu. E, geometri belki biraz seçici, eleyici olabilir burada. <clears throat> Bunun dışında çok da fazla bir şey yok görünen. E, sosyal ikiye zaten dokunmadım. Benim hiç alanım değil. E, buradan geçmiş olsun dileklerimizi tekrarlıyoruz. E, ümit ediyorum ki aklınızda, fikrinizde, gönlünüzde bulunan üniversiteye, bölüme ile kavuşursunuz. E, tabii tatil geldi. Ne yapacağız bu tatilde? Muhtemelen sudan çıkmış balığa dönmüşsünüzdür an itibariyle. Özellikle on ikinci sınıflar. E abi ne yapacağız? Benim tavsiyem e, yine bu bir Y T D'dir ama e, benim tavsiyem üç beş kitap belirleyin. Onları okuyun. Çok tatlı, güzel, gıcır olur. Mesela Falih Rıfkı Atay'ın e, Zeytin Dağı'nı e, tatmadıysanız e, çok tatlı bir kitaptır. Yine Çankaya'sı güzeldir. Biraz kalındır belki, o açıdan itici gelebilir size ama bin dokuz yüz seksen dördü okumadıysanız kesinlikle okuyun. Böyle birkaç tane klasik e, kitap belirleyip o üç beş tane kitabı okursanız tatilde en azından zihninizi biraz dinlendirmiş olursunuz. Yani bizdeki genel e, tatil mantığından biraz farklı, sıyrılmış bir şekilde yapın. Yani böyle yan gelim yatayım e, kaba tabirle camış gibi olmasın. Benim tavsiyem bu tabii. E, on birler ne yapacak? Abi size de geçmiş olsun. Niye? E, önümüzdeki sene artık sınava siz gireceksiniz. Şu an itibariyle on birinci sınıfların artık Yusuf Yusuf olma vaktidir. Çünkü güzel kardeşim önünde üç ay var temiz, kılçıksız. Bu üç ayı yani yaz tatilini iyi değerlendirdin. O çok iyi, öp başına koy. İyi değerlendirmedin. on ikide öyle bir patinaj çekeceksin ki hayatı sorgulayacaksın deyim yerindeyse. Özellikle sayısal bölüm öğrencisi isen. Dolayısıyla benim tavsiyem <clears throat> on birinci sınıf öğrencisi abi otursun bu yazı e, deyim yerindeyse sıfır tatille, yani çok az bir tatilde günde bir iki saatini işte Eğlenceye veya kendini dinlendirmeye ayıracak şekilde, bu benim tavsiyemdir. Otursun ders çalışsın. E, kesinlikle Türkçe çalışsın. E, kesinlikle becerebiliyorsa bir iki kitap okusun. Yine klasiklerdendir tavsiyemiz tabii. E, bunun yanı sıra on biri tamamıyla e, böyle eksiksiz bir şekilde tekrar etsin. E, ve yanına koyabiliyorsa dokuz onun ikisini, koyamıyorsa safi dokuzu, dokuzuncu sınıfın en azından matematik e, ve fen kısmını yapıştırsın. Aksi halde Ö S Y M yapıştırır. Çok net. Acımasızdır çünkü maalesef. Çünkü zaten sistem sizin için ekstradan yorucu. Eşit ağırlık öğrencileri nispeten biraz daha rahat. Çünkü fizik, kimya, biyoloji gibi dersleri yok. Fakat gene onlara da tavsiyem abi dokuz, on, on birde gördüğünüz bütün Türkçe edebiyat konularını yalayıp yutun. Ee, çıkmış sorulara muhakkak bakın. Bunun yanı sıra on birin matematiğini kesinlikle baştan sona en az iki kaynaktan yapıştırın. Bunun yanı sıra dokuzu e, işin içine katabiliyorsanız dokuzun matematiğini gıcır olur. Onu katabiliyorsanız çok gıcır olur ama ben sadece dokuzu yetiştirebiliyorum diyorsan hiç olmazsa onu kat. O da olmuyorsa hiç olmazsa güzel kardeşim on birinci sınıfta isen ve bir eşit ağırlık öğrencisi isen abi işte <clears throat> temel kavram dediğimiz o ilk bir iki e, konuyu ve e, üçgenleri, problemleri bence en azından bir kaynaktan e, devir. Aksi halde sistem seni devirir. Yani çok net, maalesef acımasız bir sistem var. Benim söyleyeceklerim bu kadar. E, her şey gönlünüzce olur umarım. Daha önceden söylediğim gibi e, burası biraz açık alan olduğu için Çağış Kampüsü e, aracın içindeyim. Dün de aracın içinden e, gene e, yorumlarımı yaptım. Fakat dün araç çalışır vaziyette değildi. Klima açık değildi. Dolayısıyla gimbal biraz sapıttı ısınınca. E, bugün onları açtım. Sesle alakalı biraz problem olmuş olabilir. Normalde <clears throat> D J I'nin kendi e, programıyla az önce çektiğim videoyu ama baktım ses baya baya kötü. E, maalesef ona ek bir mikrofon lazımmış. E, dolayısıyla tekrardan çektim bunu kendi kamera yazılımıyla. Durum bundan ibaret. Görüntüyle alakalı problemlerden dolayı e, affınıza sığınıyorum. Sesle alakalı problem olmuş olabilir. Çünkü klima ve klima açık ve araba çalışır vaziyette. Yani uğultu şu bu filan olmuş olabilir. O yüzden affınıza sığınıyorum. iki bin yirmi dört Y K S sürecini noktaladık. iki bin yirmi beş Y K S sürecinde görüşmek üzere. Ben burada kapatıyorum. Yazın biz de boş durmayacağız. Önümüzdeki senenin çalışmalarını yapacağız. Kısmetse YouTube'da biraz daha etken olacağız. Niyetimiz o. Onun ön hazırlıkları için ben biraz e, müsaade isteyeceğim sizden. Size de tavsiyem abi, nefes alıp vermeye devam ettikçe mücadeleye devam. Yoksa hayat hakikaten acımasız. İnsanın ilk yirmi beş yılı çok önemli. Bu yılları güzel değerlendirirseniz abi sonrası da nispeten e, yani bizim ülkede biraz zordur ama nispeten biraz daha kolay, biraz daha az çetrefilli geçer. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beğenin, paylaşın, yorum yazın. Y K S süreciyle alakalı sormak istediklerinizi aşağıya yazın. Veya sınavla alakalı yorumlarınız varsa onları da yazın. Beraber bir etkileşim kasalım deyim yerindeyse. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.